Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan Aydemir, Fırat Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Yazılım Mühendisi METOK öğrencisiyim. Bu videoyu oryantasyon dersi adına çekiyorum. Bu ikinci bir projemiz. İlk projemizde akış şeması çizmiştim. Burada da 10 tane kod seçtim. Onların kodunu yazdım. Bunları size tanıtacağım, kodları paylaşacağım videomda. Bu hocamızın bize verdiği bir proje. O yüzden ödev olarak yapıyorum. Kodlarımı önceden yazdım. Hızlı olsun diye, fazla vakit kaybetmeyelim diye. Video kısa, fazla uzun olmasın diye. Burada da kodları gösterip tanıtıp neyi yazdığımı çalıştıracağım. Çalışıp çalışmadığına bakacağız. Belki hatalar vardır, onları düzeltiriz. İsterseniz videomuza geçelim. Fazla uzun olmasını istemiyorum. Öteki videom, ilk videom 45 dakikaydı. Bu da bir 10 dakika olsun istiyorum zaten. Fazla uzun olmasına gerek yok. Kodları paylaşacağım. GitHub'a yükleyeceğim. GitHub'tan da bakabilirsiniz. O zaman kodlarımıza başlayalım. İlk kodumuz olarak, yani ilk sorumuz olarak klavyeden gelen iki sayı arasındaki tek ve çift sayıların toplamını buldurmayı yaptım. Kodlarda bunlar gördüğünüz gibi. Burada sayı giriyoruz. Son sayı giriyoruz. Girdiğimiz sayıların arasındaki tek sayıların ve çift sayıların toplamını yazdırıyor. Çalıştıralım bakalım çalışacak mı kodumuz. Mesela 40 ile 60 arasındaki tek ve çift sayıları toplasın. Mesela 500 ile 550. Bunu siz hesap makinesiyle de kontrol edebilirsiniz isterseniz. Mesela 5 ile 80 arasındaki sayılar. 1596 teklerin, 1634 çiftlerin toplamı. Hesap makinesinden de hesaplayabilirsiniz isterseniz. İlk kodumuz buydu. İkincisine geçelim. Şöyle yorum satırını alayım. Tek kodlar çalıştırabilmek için. İkinci olarak da çemberin çevresi ve alanını buldurdum. Bu her zaman bu işe başlayanların ilk yazdırdığı kod, ilk öğretildiği kod. Bana ilk bunu öğretmiştiler. O yüzden bu benim için önemli bir şey. Sınavda da sormuştular, bunu da yapmıştım. O yüzden bunu her zaman kullanıyorum. Bir yerde tutuyorum, paylaşıyorum. Basit gibi gözüküyor ama İlk yazdığımız kod olduğu için kolay değil aslında. Bu da çemberin çevresi alanını bulma. Girdiğimiz yarıçap değerine göre alan ve çevre buluyor. Çalıştıralım bakalım. Mesela 5 girelim. Yarıçapı öğrenilen çemberin alanı 78,5 oluyor. Çevresi de 31,4. İsterseniz hemen bunu hesaplayabilirsiniz. Kafadan bile yapabilirsiniz. Hesap makinesine gerek yok. Bunu da aynı şekilde tekrar yorum satırına alalım. Bir sonrakine geçelim. Burada da bir şehrin nüfus değişim oranı var. Ben yaşadığım şehir Bayburt'u seçtim. Onun nüfus değişimini yazdım. Ya tabi nüfusumuz <laughs> 80 bin ama <laughs> ben 7 milyon cinsinden hesapladım. <laughs> Tabi önemli değil. Ben Bayburt yazdım ki hayalimdeki Bayburt'u. <laughs> Bakalım nasıl bir şeymiş. Doğan, burada doğan ve ölen oranı var. Gelen giden oranı. Bunlar rast ve nüfus verilenden alıp yazıp 20 yıl sonraki nüfusu öğrenebilirsiniz mesela. Bu kod bu işe yarıyor. Mesela çalıştırdığımızda nüfus değişimimiz yılda 100 binmiş. 20 yıl sonraki nüfusumuz 9 milyon olacakmış mesela. Yıllar geçse de <laughs> kapseni unutur mu? Bayburt yazdım yaşadığım şehir olarak. Bu koddan bu işe yarıyor. Yaşadığınız şehrin 20 yıl sonraki nüfusunu değişim oranı veya şu anki yıl bu yılki nüfus değişim oranını bulabilirsiniz. Burada da işçilerin çalışma yıllarına göre net maaş ortalamasını aldım mesela. Bu yılki asgari ücret 17.002 TL. Mesela bir yıl çalışanla 2 yıl çalışan arasındaki maaş skalasını çıkartıyor burada. Mesela bir yıl çalışan 17.002 yeni işe başlayan. İkinci yıl çalışan onun üstü olacak. Çünkü torpil daha fazla emek vermiş, daha fazla çalışmış. Kodlar bu işe yarıyor işte. 6 yıllık, 7 yıllık çalışanın kaç bin TL alması gerekti. Kim çalışana maaşı hesaplandığı gibi. Bu kod bu işe yarıyor. Bir sonraki de 4 işlem. Bunu da ilk kod yazmaya başladığımda ilk yazdığım kodlardan biri. Burada da hızlıca hesap makinesi gibi bir şey yani yazdığınız sayıları toplayıp bölüp çıkarıp çarpabiliyorsunuz. Bunu da çalıştırayım isterseniz. Mesela 8'den 9'u çıkartalım. Eksileri veriyorum, onu da görün.
Mesela veriyor. Çarpımı 17, çıkartması eksi 1, toplam 17 pardon, çarpım 72, bölüm 0. Bunun gibi. Bu da hızlı bir şekilde sorular yazıp çözebilirsiniz. Çözdüğünüz soruyu da kontrol edebilirsiniz. Burada da en sevdiğim, üzüldüğüm yer. Benim biraz kilom fazla. İsterseniz hesaplayalım, bakalım ne çıkacağız. Zayıf, normal kilolu, obez, boy kilo indeks, boy ağırlık indeksimiz oranı, yani boy kilo indeks hesaplama. Bakalım. Buradan boyumuz 1.75, kilomuz da 100 ve obez. <laughs> Gördüğünüz gibi ne yazık ki obeziz. Zayıflamaya çalışacağız tabii ki. İkinci dönem şey olacağım. Hedeflerimiz boyumuz 1.75, kilomuz da inşallah biz 80'e düşecek ikinci dönem. Kiloluya düşeceğiz. Kilolu bize yakışır. Fazla zayıf da yakışmaz. Bunda da I love var. Switch case tarafına da değineyim diye böyle bir şey yazdım. Şöyle kodu göstereyim. İsteyen YouTube'dan da bakıp yazabilir. GitHub'a da şu anda sınavlara çalışıyorum. Vaktim yok. Sınavlar bittikten sonra yükleyeceğim kodları da. Bayağı bir kod yükleyeceğim. Projeler yaptım, onları yükleyeceğim. Gördüğünüz gibi kodumuz bu. Buradan ay seçiyoruz ve seçtiğimiz ayı yazdırıyor. Mesela 10. ayımız neymiş? 10. ay Ekim gibi. Böyle mesela. Miladi takvime göre yaptım bunu. Mesela miladi takvimde 12 ay var. 16 yazarsak miladi takvimde 16. ay yoktur der. Bu da böyle bir şey. Bir sonraki sınav notu hesaplama. Bu üniversite okuyan kişiler için en önemli şeylerden biri. Hesap makinesinden hesaplamaktansa buradan hesaplamayı daha çok seviyorum. Bütün notlarımı buradan hesaplıyorum. Allah yardımcımız olsun. Büte kalmayınız. Ben 4 dersten büte kaldım galiba. Zaten 8 ders var. 4'ünden büte kaldım. Onlar için çabalıyoruz. Tabi belli olmaz da sonuçlar öyle hissediyorum. Belki geçmişizdir de belli olmaz. Bakalım. Bununla çalışıyoruz. Mesela matematikten geçmem notumu hesaplayayım mesela. 40 yer aldım birinciden. İkinciden 60 almam lazım ki geçebilelim DD'yi.
Veya bunu hesaplayabilirsiniz. Mesela birinciden 20 almıştırsınız. İkinciden kaç almanız gerekiyor? Mesela 60 yetiyor mu? Yetmiyor. Onu hesaplayabilirsiniz burada. Ta ki A, B, B, C, C, D, C, D, L, F, F gibi ona kadar çok iyi bir koddur. Bunlar ilk yazdığım kodlardan. Genellikle ilk yazdığım kodları paylaşıyorum. Diğerleri biraz karmaşık oluyor. Fonksiyona girdik, dizilere girdim. Bunların açıklaması uzun sürer diye böyle basit yaptım. Ödev zaten hocamız fazla şey yapmaz umarım. İyi puan verir. Bunlar da tabii bana göre basit kalıyor ama yeni izleyen birisi öğrenmek için bunlar ideal. Burada da yaş hesaplama basit kod. 2-3 tane basit olsun diye böyle bir şey yazdım. Bunu hemen bugün burada yazdım. Böyle bir şey hiç yazmamıştım. Mesela 2003'lüyüm ben. 21 yaşındayım 2003'teki yıl hesabına göre. Mesela siz buradan kaç yaşında olduğunuzu hesaplayabilirsiniz. Yıl bazlı olarak, ay bazlı değil de. İşte ay bazlı da hesaplayabilir, yazabilirim de kodu. Hızlı olsun diye böyle bir şey yaptım. Sınavlara çalışıyorum. Yoğun bir tempodayım. Öyle basit kodları baz aldım. Mesela 2005'li biri 19 yaşındadır yılımıza göre. Bu da böyle bir şey. Son olarak da bölme işlemimiz. Burada da girilen sayıları bölüm bölünen olarak yazdığımızda mesela 50'yi 2'ye böldüğümüzde 50 bölünen bölen 2, kalan da 0. Mesela 50'yi 4'e böldüğümüzde kalanımız 2 olur. Onu da gösteriyor. Normal bir bölme işlemi yapıyor burada. Evet arkadaşlar, kodlarımız bu kadar. GitHub'a da yüklerim şeyden sonra, bütlerden sonra. Önce video çekim yükleyeyim. GitHub linkimi videoya yükleyeceğim. Oradan hocamıza atacağım. Hocamız puanımızı versin. Dersten kalmayalım. Sonra kodları da GitHub'a yükleyeceğim. Bayağı fazla kodum var. Basitten zora doğru hepsini yükleyeceğim. Şu anda yoğun bir tempodan geçiyorum. Vaktim yok. GitHub'da öyle basit bir şey değil. Bayağı karmaşık. O yüzden vakit ayırmam lazım ona da biraz. Son sınavlardan sonraya saklıyorum. Evet, videomuz bu kadardı. Dediğim gibi oryantasyon dersi adına çektim videoyu. Şu anda YouTube'a yükleyeceğim. Umarım beğenirsiniz. Hepinize teşekkürler beni izlediğiniz için. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.